Esselamu Aleyküm. Bugün 26 Kasım 2021 Afrika Kamerun ülkesinde Tebessüm Derneği olarak su kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Bugün de Kamerun başkentinden 1480 kilometre uzaklıkta Camus köyünde hayırseverimiz Kamil Biber dördüncü su kuyusunu açmıştır. Hayırseverimiz sizlerden Allah razı olsun. Bu bölgedeki su sıkıntıları çektiği için sizin sayenizde bu sıkıntı inşallah çözmüştür. Şimdilik su kuyumuzun açılışını gerçekleştireceğiz inşallah. Bismillah, Bismillah deyip başlayalım inşallah. Su kuyumuzu açıyoruz.